Of. Oy geldim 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 geldim.
Ah be! Hadi Uğur. Ah! Oh!
Çok güzel. Oh ah deme. Oh. <laughs>
I did my best. Elimden gelen buydu beyler. Nothing to do ya. Daha bir şey olmaz yani buradan. Sorry.
Wow. Wow. Normal ama ya. Normal.
Öldün oğlum, öldün. Oğlum. Tak. Ananı ha. Kesmeyeceğim lan. <laughs> No, dans et lan. Dans. Dans et belanı. Bak sakın, sakın deneme o hareketi. Sakın öyle hareket. <laughs> Ulan ki. Aa.
Ben onu aradan alır mıyım? <laughs> Beyler devam. Clip that shit. Clip that shit chat. Gördünüz mü lan? <laughs>
Aa çok zor. Gitmiyorum lan base'e. <laughs> İkimizden bir ölecek lan burada. Büyük ihtimal ben. Kafasından ulti atmam yok mu? Aha! Oh. Nice. Güzel güzel. Helal.
Kafayı yiyeceğim abi, şaka falan olmalı bu ya. Gel gel.
Ay burası tam ultilik ha. Attım şöyle bir ulti. Tutmayacak değil mi? Tak!
Beş tane var. Neler oluyor? Yine var. On tane var şimdi. Sekiz tane. Yo, yirmi dokuz tane. Ananı tane. Vay vay. Wow. Ya sus. Çocuğu.
Adama nasıl pressure görüyor musun?
yirmi sekiz, otuz bir.
Bir dahakinde beşleriz abi.
Aa, ne oluyor lan? Ha? What?
Tamam, sıkıntı yok. Dayı geldim. Dayı geldim. Bayağı güzel şov ha.
Yerle eksan oldunuz abi. Aman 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 aman.
Aman aman.
Bak geliyor bizimkiler, geliyor.
Takım, takım.
Kanka <laughs> kaç kaç. Of, penta mı var lan orada? Helal oğluma. Aman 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 ki. Oy.
Kalista, Kalista, Kalista. Ee... Dön oğlum buna.
Ben Kalista'yı oyaladım bak burada hala kimseyi kesemedi. Geliyor.
Oy.
Holy shit.
Hatta.
Oğlum sigarayı yakamıyorum. Oğlum sigarayı yakamıyorum. Muammiyoruz. Oğlum sigara... Oğlum sigara yanmıyor, düşüyoruz. Tamam yaktım yaktım.
Be oğlum. Öldürmen lazım.
Oh, Gerçekten mi?
Evelyn top, Evelyn top, Evelyn top, Evelyn top. Evet. Var ya var fena.
Bak double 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 dönüyoruz. Double döndük. Double bir daha döndük arkadaşlar. Bu bu Konga
Neymiş ya böyle?
Bir like atılır. Bu Wukong'a şu an boş boş suratıma bakmak yerine bir like at geç. Like at geç abi. Efsanevi Wukong'la yolumuza devam ediyoruz.
O zaman beyler, bugünün günün sözü değil de zaten bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi kutlaması falan. Ona ithafen dönmeyi hiç düşünmediler chat. Bu vatanı evlatlarına bırakabilmek için canlarını gözlerini bile kırpmadan verdiler.
Saygıyla ve minnetle şehitlerimizi anıyoruz.
Asaletimizi bizden alamayacaklar. Bizi tutsak edenlerin karşısına dikilip sonsuza kadar suratlarına zehir tüküreceğiz.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz, öptüm.